Sevdiğim, o kadar çok ve çabucak karar verdiğim gitmelerin oldu ki, başlarda babamın işe gitmesi gibiydi senin gidişlerin. Döndüğünde şantiyesinden getirdiği asfaltla teninin kokusunu koklamak hevesiyle bekledim seni. Ege'nin bir ilinde, bilmem kaçıncı bölgesinde mesaide ter döken işçi emekçisi babamın geri dönüşünü beklediğim gibi beklememiştim ben kimseyi. Sonra ne mi oldu? Anlamadım. Her gidişin şu müşteri seçen taksicilerin ardından baka kalmışım da onlara avazım çıktığı kadar sövmüşüm gibiye döndü. Ah o Kuşadası. Yine öyle bir gittin ki sensizlikten sarıldığım her şey senden konuşuyor. Gitarımın teli, kalemimin ucu, gözyaşlarım. Bir de onlar bana dert. Hiç sebepsiz, ne zaman çağlayacağı belli olmayan H2O formülünden ibaret. Biraz tuzlu şey işte. Gittin gideli, hiç doğmadı güneş. Ardında kalıp bekledim durdum. Şimdi senin sözlerin kara bir günah, altında kalıp ele yar oldum. Artık sen hoşça kal. Deniz Evren.